Ben bu mesleğe ilkokul bitirdikten sonra baba mesleği olarak ve abim de babamın yanındaydı. Allah rahmet etsin. Onunla bu mesleğe başladık. Abimle devam ettik. Abim rahmetli oldu. Onun dükkanı zaten bana devretmişti yani emekli olduğu için. Ben yani çocukluğumdan beri bu mesleğin içerisindeyim. Daktilo hesap makinesi vardı. Çok ileride bir meslekti. O meslek bilgisayarlar çıkar çıkmaz o meslek tamamen bir yıl içerisinde kayboldu, yani silindi. Bir sefer süt makinesine ağırlık. O zaman da yapıyordu süt makinesini. Ne yapalım, mesleğimiz, tezgahımız var, satamayız, ödemeyiz diye. Ve süt makinesine ağırlık verdim. 65 yılından beri ben bu mesleğin içerisindeyim ve bugüne kadar devam ediyorum. Fakat bu mesleğin bir sıkıntı tarafı var. Mevsimlik olduğu için en az 6 ay boşuz. Buradaki görünen takımlar 6 ay bir fiil boş kalıyor. Çünkü devamı yok. İlkbaharın 1-2 ay çalışıyoruz. 1-2 ayda da bu bizi korutması çok zor. Servislikler alıyoruz mesela fabrikalardan. Fabrikalarda bize servislik olarak yılda 100 tane makine yapsan 10'ar bin liradan eder 1 milyar. Bu 1 milyar benim iş yerimi korutmaz ki. Ben artık çaba göstermek zorunda kalıyorum.
Her işçiliğime, canıma kıyaraktan mesleğimi yürütme için meslek de artık ortadan silinmeye başladı. Ama onun içerisinde bir gayretler gösteriyoruz. Silinmeme için küllü, adımızın kalması için gayret gösteriyoruz. Bizim bu meslek zamanında 4-5 tane ustamız var. Ustayla kalfa karışık olarak. Müşterimiz de çoğudu. Yani günlük gece saat 3'lere 4'lere kadar çalışırdık. Yani müşteriye işi kavuşturma için. Tabii ki bu büyük mandıralara çıkınca köylü vatandaşımız artık mandıraya rahatlığı için mandıraya sütü vermeye gayret etti ve mandıracılar da artık işi büyüttüler. Onun için bize köylü vatandaşın elinde makine azalmaya başladı. Maddi olarak tabii ki o zamanki kazancımızla şimdikinin arasında %200 neredeyse fark var. Müşteri sıraya dizilirdi bizde ki işimizi yaptıralım da gidelim ustacığım sen şu işi bir yapsan beni bir an evvel yolcu etsen diye gayret gösterdi. Biz de onlara gayret gösterdik. İşlerini memnun edip gönderdi. Ama şimdi öyle bir şey yok. Mevsimlik artı mandıralar çıktı bizim karşımıza. O yüzden de ticari konumuz, maddi konumuz azaldı yani ihtiyaçlarımızı karşılayamaz duruma geldik. Kendi yağımızda kavrulmaya başladık.
Burada Erzurum'da en azından 3-4 tane bu mesleğe uygun meslek arkadaşlarımız var. Çoğusu kapattı. Bir kısmı olduğu gibi kapattı. İşte bizim de ne yerimiz kira değil. O yüzden böyle ayakta durabiliyoruz. Bu meslek 75-80 arasında Allah'ın verdiğine bin şükür bize büyük bir ihtiyaçlarımızı karşıladı. 4 tane insan geçindirdi. Artı ailemizi geçindirdi. Yani durumumuz iyiydi. Yani o zamanlarda bir şeyler yaptık. 83-85'e kadar. Ondan sonra da meslek tabii ki bu mandıracılığa çıktıktan sonra şeyinden düştü. Ticari konusundan düştü. İşimi aksatmam. Gelirim. Yani hadi boş ver ya, çalışmasam da olur dediğim zaman o meslek beni korutmaz. Ama ben onu devamlı, herkes 3 saat çalışsa ben 5 saat çalışırım. Yani bu emek karşılığı beni korudu. Emeğim olmasa korutmaz. Devamlı kazancım oldu bitti. Yani çıraklık döneminden bu zamana kadar hep alın teriyle çalıştım. Elimin emeği, gözümün nuruyla bugüne kadar çalıştım. Hem çıraklığını yaptım, hem kafleliğini yaptım. Yani dışarıda da ben öyle bir şey değil, ben İstanbul'a da geçtim. İstanbul'da da bana çok şeyler sundular. Fakat Öyle bir gayri ihtiyari bir şeylere heves etmedim. Yani helal kazancı, alnımın teri olmayan işten para almak istemedim. Ve adam korutmuyorsa o adamın yanında da çalışsam ben onu almak istemem. Ama benim kendi kazancım alnımın teriyle 100 lira geleceğine 10 lira gelsin, alnım terlesin, ben o ekmeğimi alıp rahat yiyebileyim. 4 kız çocuğum var, bir oğlan çocuğum var. Yani bunlar da bu haldeyken, mağduriyet durumunda olduğum haldeyken bunları da okuttum. Kendi dişimden, tırnağımdan kestim, emeğimi fazlalaştırdım. Allah'a şükür onlar da iyi kötü tahsillerini yaptırdım. Oğlum da şu anda Trabzon'da üniversitede inşaat mühendisliğini okuyor. Benim ona tavsiyem, yavrum sen oku, insan ol, gözünü çok yükseklerde tutma, helal kazan, devletine hain bakma, işini sağlam tut, dürüst iş yapacaksan oku. Yapmayacaksan seni alacağım. Ha alacağım ya, gel o zaman burada isim pasın içine gir.